Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir video daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine Free Fire oynuyoruz. Free Fire'da yeni şey kutu açılımı videosu çekeceğiz. Yanımda kardeşim Ayaz var.
Merhaba.
Arkadaşlar otomatta hiçbir şey yok. Bu maç, bu şeyin amacı daha farklı. Aa bak Ayaz.
Arkadaşlar benim kutum yok.
Arkadaşlar en son bu ikisinden birini çevireceğim. Arada kaldım. Belki bak bunu da çevirebilirim ha.
Bence öbürü daha iyi. Çünkü iki kostüm var ve daha güzel.
Şimdi arkadaşlar 2 dakika takımdan çıkmam lazım Ayaz. O karakteri alacağım.
Niye? Tamam.
Arkadaşlar şurada 4 yazan yere tıklıyoruz. Yapboza giriyoruz arkadaşlar. Ben yapbozu bitirdim.
Aa evet.
Bitiriyorum.
Nasıl bir şey? Oo.
Bitirdim.
Aa!
Aldım.
Aa!
Vay be. Açmayacağım. Şurada. Oyun dondu.
Şimdi zaten kutu açılımı değil mi?
Dur ben kasada açmayı daha çok seviyorum. Şimdi ben kasaya girerim. Ayaz istiyorsam Ayaz yapar. Takım çalışması. Şimdi ilk bir paketimizi açalım. Ayaz.
Ya of ya.
Çok güzel.
Yüzünü kullan bence.
Yüzünü kullanacağım, çok güzel. Bak.
Gözlerim masmavi.
Üstümü asla değiştirmeyeceğim. Türkiye forması kalsın. Altımı bir bakayım. Aha bak güzel oldu.
Evet.
Maça gidiyormuşum gibi. Ayakkabısı da güzelmiş. Ayakkabısı da kullanalım. Şimdi şöyle aşağı atayım. Şöyle atalım. Burada bir şeyimiz yok. Moda. Aha sandım. Otomatım varmış ama onlar da açık. Bu kim? Aa Efe abi. Wow.
Nasıl olmuş bu?
Çıkarmış şunu.
Bu ne ki?
Bak. Arkadaşlar burada ne güzel. Ah!
Hı.
Arkadaşlar ben bu yumruğu çok izliyorum. Bir de video şerefine bir yumruk çıksa. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır ya. Çıka çıka bu. Hadi be Ayaz'da da arkadaşlar. Şu çıkacaktı şu yandaki gördüğünüz şey. Şimdi iki tane şunu açalım. Ne oldu be? Yanlışlıkla çıkamaz. Açalım bir tane daha. Ne yapıyorsun ya? Altı bir şey çıksa şaşır. Şimdi sandıklarımıza gelelim. Deagle'ı açalım.
Aman
Ayaz sen şimdi AK-47 mi Scarlet mi? AK-47 mi Scarlet mi? Famas mı M4 mü istiyorsun?
Önder.
Güzel. Ben Famas açmak istiyorum.
Ayaz. Tamam. Arkadaşlar pardon, Scarlet açtım değil mi ya ben? Ayaz bu mu? Bak. FAMAS mı? M4 mü? AK mi? AK mi? Scar mı?
Olmaz.
Al çata ikisi de aç. Scar. Hadi be, ikisi de suya çık. Ben AK'nin bu deseni açacağım. Ayaz, Scar mı, AK mi, M4 mü?
Scar.
Aç. Ben AK. Ayaz, kalan 2 M4'ü sen aç. Aç. Ayaz'cığım al karakter bu şeyini de sen aç. Bir de aç. Yani. Panda'ya ben açayım, sen de şu kostümü aç.
Olur.
Tıklamıyor. İkisi de açıyorum.
İşte olmuyor.
Tıklanmıyor.
Ha!
Aa, oyun dondu.
Aa.
Arkadaşlar ben bir çıkır yapayım en iyisi.